Sizler için mutfağınızın bir köşesinde bu sağlıklı gıdalar nasıl yer alır? Bu konuyu paylaşacağız, konuşacağız. Bal. Her mutfakta, her evde olması gereken en güzel gıdalardan biri baldır sayın izleyiciler. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de balda sizin için şifa vardır buyurulur. Rabbin bal arısına vahyetti buyurulur. Küçücük arı kovandan çıkarak milyonlarca çiçeğin özünü tekrar kovana getirir ve bal yapar. Ama hangi bal? En sağlıklı, en doğal bal sizler için üretildi. Bu hakiki süzme bal yetmiş kilo bir erişkin için bir tatlı kaşığı ölçüsünde gereklidir. Tabii ki yedi yaşında bir çocuk bir çay kaşığı alabilir. Çörek otu harika bir bitkidir. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri çörek otu ölümden başka her şeye devadır buyurmuşlardır. Çörek otunu özellikle öz şeklinde bedenimize aldığımızda birçok problemin ortaya çıkmasına engel olur. Diğer adıyla koruyucu hekimlik, diğer adıyla prevention and protection, önleme ve problemlerden korunma çok önemlidir. Çörek otu direkt alındığı zaman etkisi görülmeyebilir. Ya çiğnenmesi gerekir ya havanda dövülmesi gerekir. Sizler için biz çörek otunu öz haline getirdik. Sizler için hakiki pekmezi ürün haline getirdik. Kavanoza koyduk. Pekmez kansızlıktan kemik erimesine kadar birçok problem için çok iyi bir gıda kaynağıdır. Zencefille buyuruyor Cenab-ı Hak. Cennetliklerin içeceğinde zencefil vardır buyuruyor. Zencefil öz haline getirilip zencefil kökünden güzel bir ürün yapılıp sizlere ulaştırılıyor. Gönül rahatlığı içinde zencefili pekmezin içine koyabilirsiniz. Kanın sulanmasından tutun, Solunum yollarınıza kadar, nefes almanıza kadar birçok faydası vardır diyoruz. Turmeric adını verdiğimiz bu harika bitki pekmeze konduğu zaman inanılmaz bir şifa vücuda girmiş olur. Bu bitkiler Allah yapısıdır. Kesinlikle biz bitki özlerimizin içine katkı maddesi koymuyoruz. Bu bitkilerin elde edildiği yerde kesinlikle tarım zehiri kullanılmamıştır. Dağlarda kendi mevsiminde bu bitkiler toplanmıştır. Mesela mersin yaprağı çok güzel bir bitki özüdür. Bu mersin yaprağı, tıbbi adaçayı, kuşburnu hibiskus özleri size hazır toz halde, bitki özü halinde gelecektir. Kırk kilit otu o kadar harika bir bitkidir ki insanın saçından tırnağına kadar, kemiklerinden kıkırdaklara kadar, kalp kapaklarından mide kapağına kadar çok gerekli maddeleri içerir. En başta da silisyum içerir. Kırk kilit otu evinizin baş köşesinde olmalıdır. Bu şifalı bitkilerin belki de en etkilisi bizim ebe gömecili diye tarif ettiğimiz bir çaydır. Bu çayın özelliği dünyada ilk defa ılık veya soğuk suda demlenmesidir. Yine biraz önce bitki çaylarının özelliğini söylerken dedik ki içinde tel zımba, iplik yoktur. Bu süzen poşetlerde bitkiler muhafaza edilmektedir. Bu çay kırk iki kullanımlıktır. Sabah akşam kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Günde iki süzen poşet ılık soğuk suda on saat demleyecek, bedene alınacak ve inanın yüksek tansiyondan kolesterole kadar, şeker hastalarından morali bozuk insanlara kadar bu bitkiler destektir, ilaç değildir. Bitkisel gıda takviyeleridir. Yıllardır bitki araştıran bir tıp doktoru olarak bir deva setini size gönül rahatlığı içinde tavsiye ediyorum.